Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomda konum arşivler hakkında olacak ve güncel item listesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi şöyle Aegis kalkanımız vardı. Onu verdik çünkü bağlı aldım. Ama şu anda şöyle bir adamantımız var. Şöyle sonunda bir artı 7 kolyelik yaptık, kafalık yaptık. 4 parça oldu. Aslında 5 parça var ama bunu bot olarak giyiyoruz. Şu an tercihim böyle. Artı 7 no rebirth böyle holilerimiz var. 4 parça bakın arkadaşlar. Mino 3'ler hala aynı değişmedi. Ironic 2 değişmedi. Sos artı 3 değişmedi ve Heros'larımızı dual artı 3 yaptık. En son biliyorsunuz Heros'lar da yoktu. Şimdi arkadaşlar Baal Undef Baal. Ama Raptor'ların arasındaki farklar nedir? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere bu item Axe ve bakın bütün warrior'lar genelde sos giyer ve sosta Axe yok ama Spear var Raptor'a karşı anti defans. Devam edelim. Raptor very slow'du. Bu slow. Virnom olsa daha iyi. Virnom normal direkt yani. Biri 1, biri 2, biri 3. kademe diyebiliriz. Şimdi Flame damage'i var. Raptor orandan o konuda daha iyi. Hem moblara karşı hem karşı ırka karşı. Health bonus 10 vermesi güzel bir şey. Bakın 9051, 8760 hem can hem manayı yükseltiyor. Ve Raptor'dan bir tık daha seri bu. O yüzden bu itemi seçtik. Undef olması da yine arkadaşlar ben Undef'i de çok seviyorum. Çünkü CZ'de olmayacak yerde patlaması demek zaten bir adama yüklendiğiniz zaman Undef'in patlaması demek o adamın descent atamaması veya işte TP olamaması anlamına geliyor veya çekemiyorlar. Bu güzel bir şey oluyor ve adam garanti düşüyor. Yine o yüzden Undef'in de geçerli yanları var. Ama her şeye geçtim. Tamamen dediğim gibi Raptor'la AP aynı olsa da diğer konular bence yine bunu bir tık daha üstün kılıyor diyebiliriz. Durability'si biraz daha fazla. Farm yapacaksanız veya şey yapacaksanız daha geç RP'ye gelmesi demek. Ve dediğim gibi yine farm düşünüyorsaydınız flame damage olması moblara karşı çok daha yüksek damage. Ha bir de ROF 3 olsa dual o zaman daha da güzel olacak. Şimdi şöyle bu arada arkadaşlar arşiv yapıyorum şu anda. Son 1-2 tane kaldı bundan. Şimdi ise esas konumuza arşivlere dönelim. Nedir ne değildir. Arşiv yapmamızın ne gibi faydası var veya bunların Çara katkıları nelerdir gibi. Benim şöyle göstereyim hemen. Arşivi açayım. 5481 arşivimiz var. Şimdi hemen buradan başlayalım. Tek tek birçoğunu sayalım. Arkadaşlar bu kral olduğunuzda açılan bir arşiv. Herhangi bir title'ı yok, özelliği yok. Bunların hepsi NP kasma. 1 milyon NP'de 5 milyon, 10 milyon, 50 milyon, 100 milyon, 500 milyon. Ama inanın şu arşivleri geçen hatta forumda konu açtım. Entity'nin resmi forumunda. Arkadaşlar bu arşivleri herhalde açan insanlar bu oyunu ya hiç oynamadı ya da bu rakamları yanlış yazdılar. Yani şöyle bir NP'ler bakın tamamen hayal hikaye. 5 milyon olur, 10 milyon da olur. 50 milyon olan daha Knight Online'ın ilk gününden bugüne kadar oynayan çarlarda dahi 50 milyon yok. NFT çarlarda dahi yok. Kaldı ki 100 milyon hiç olmaz, 500 milyon hiç olmaz. Bunları zaten hiç saymaya gerek yok yani. Ve bu kadar NP kasacaksın, bir title bile vermeyecek. 10 arşiv puanı kanat veriyormuş. Vermese de daha iyi. Çünkü bu kadar NP dediğim gibi imkansız yani. Bunlar level arkadaşlar. Kaç level olursaydınız işte her 10 levelde bir açılıyor. Sonra da 80'den sonra 83'te açılıyor ve kanat veriyor. Normalde hepsi MS verir. Bunlarda da yine title yok. Bunlar klan arkadaşlar. İşte bunlar da şöyle klana şu kadar NP bastınız şeklinde açılan şeyler. 1 milyona kadar basılmış NP'miz gördüğünüz üzere. 5 milyon, evet bu da olabilir. Dediğim gibi 10 da olabilir. 50 yıllar sonra belki bir nevi ama şunlar yine gerçekten imkansız. Bunlar ise işte A1 klana girdim, Royal klana girdim falan fıstık gibi şeyler. Bunlar da title vermiyor. Event dediğimiz şeyler arkadaşlar. Bunlar tamamen genelde her yıl yapılan eventlerde açılabilecek şeyler arkadaşlar. Bunları şu anda ha açacağım desek açamıyoruz bildiğimiz gibi. Yani burada da benim bazı şeylerim var ama şuradaki şunu söyleyelim. Açılmasını istediğim en güzel ve en özel event ve title şunlar. Şimdi arkadaşlar bu, bu ve bu. Bu nedir? Bunlar 5 STR, 5 DEX, 5 HP MP veren, 10 STR, 10 DEX, 10 HP MP, 15 STR, 15 DEX, 15 HP MP veren arşivler. Bunlar böyle sırasına göre falan bakın. Hellfire, Dragon Slayer God bu. Yani bunun açılması çok efsane olurdu diyebiliriz. Bunlar böyle arkadaşlar şeyler yani.
Gördüğünüz gibi. Bunlar da anca dediğim gibi eventlerde açılabilecek şeyler. Bunları bugün açacağım deseniz uğraşsanız da açamıyorsunuz. Devam edelim quest. Bunlar arkadaşlar Maradon'da kesmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz görevlerde açılan şeyler. İlk başta o Maradon'da Tom'daki NPC'lerden görev yaptığımız zaman onlar açıyor. Devam edelim var. Bakın bu bir tane işte 10 tane adam kesme 100, 500, 1000, 5000, 10.000, 20.000, 30.000. Buradaki hiç fark etmiyor arkadaşlar. Maradona Arena'da, Kaos'ta, JR'de, işte aklınıza gelip gelebilecek her şeyde Adrian Base, CZ nerede keserseniz kesin açılacak olan arşivler bunlar. Bu revenge alma biliyorsunuz. Şöyle 100 de açık benim. Şöyle ki 500 açmama da bir şey kalmamış diyebiliriz. <laughs> 170 desek 230 mu var, 330 var arkadaşlar. Yani zamanla bunlar da açılabilir. Bakın bunlar açılmayacak arşivler değil. CZ'de full aktif oynarsanız 1000 Revenge'i de alabilirsiniz diye düşünüyorum. Castle dediğimiz şey bunlar savaşta karşı ırkın bastığımız zaman bölgesini EMC veya işte atıyorum Nüferson'u kestiğimiz NPC'ler. Çok güzel bakın puanları var ve açmış olduğu şöyle bir arşiv var. Darkness Shadow asaslar için çok süper bir şey. 6 Dex 4 HP. Efsane bence. Yani Kimera'dan bile daha iyi diyebiliriz. Boss'a vurmasa bari bu arkadaş. Çünkü benim onun arşivini yapmaya çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi asaslar için bence şu anda olabilecek en güzel arşivlerden bir tanesi. Kimera da tabii çok güzel. Kimera'ya da lafımız yok. Devam edelim kaldığımız yerden. Yani bunların hepsini keserseniz bunların birçoğu Tom'da. Bu sadece bizim Lüferson'daki işte ve diğer bir iki tanesi de bütün bölgede bulunan şeyler. Devam edelim Maradon. Bu da Maradon'da 10.000 adam kesme arkadaşlar. Bunlar önemsiz şeyler. Ama bu Arena Legend Maradon Arena'da 10.000 adam keserseniz size şöyle ki 9 STR veriyor. Warrior'un şu anda en güzel atak arşivi diyebiliriz. Pioneer Arena ise şimdi bunlar birazcık saçma. Buradakiler de. Çünkü neden? Adrian'da bir adam kesme falan fıstık. Adrian'da rival alma. İşte Ronardland diyor ama bu Ronardland base arkadaşlar. Bunlar basede bir adam kesme, işte bir revenge alma gibi. Bu da Ronardland dediği bizim bildiğimiz normal CZ.
1000 adam kesme ve 10.000 adam kesme var. O da az kaldı. 7500'lere dayadı. Bunlar işte 10 rival, 100 rival gibi ve şöyle ki bu 100 tane şerif olan adamı kesmeniz. O yani arkadaşlar o zaman açılan bir şey. Bu evet bakın bu çok güzel bir arşiv yine. Çok kolay açılabilecek bir arşiv. CZ'de şeriflik geldiği zaman tıklayıp alıyorsunuz arkadaşlar. 10 dakika boyunca ölmüyorsunuz. Ve size şerif amblemi geliyor. NP geliyor 10 dakika boyunca ve buradan bir tane görev sayıyor. Bunu 100 yaptığınız zaman 90 def açılıyor. Mesela 150 CR'dense bunu çok çok daha kısa zamanda halledebilirsiniz. 100 BDV'dense bunu çok çok rahat halledebilirsiniz. İnanın biraz aktifseniz günde 10 kere bile şeriflik geliyor, alabilirsiniz. Ve aldığınız zaman gerekirse saklanın bir yerlere, ölmemeye çalışın. Yani ama 90 defansınızı açın. Bulunma dediği Lunar War savaşlarında olan şeyler arkadaşlar. Böyle bakın 10.000 savaş kazanma falan, bizim 1019 olmuş. Bu da olabilir. Çünkü sürekli savaşa giren tanıdıklarım var. Hatta bu açık olan arkadaşlar bile var. Yine bunlar şu anda book'ta çalışmayan şeyler. Bunlar Koreko'da kaldırıldı. Bu savaşta rival alma sistemi Revenge gördüğünüz gibi. Ha eğer ki çalışsaydı şu çok güzel bir arşivdi asaslar için 10 dex veriyordu arkadaşlar. Savaşta 100 kere rival alırsanız 10 dex arşiviniz açılıyordu. Bu güzel bir şey. Onun haricinde yani gereksiz arşivlerin üstünde bile durmuyorum. Bu Lunar Win. Bakın bu da az kaldı benim. 98 savaş kazanmam diyor Lunar Win. 100 olacak. Çok az bir şey kalmış. Yani bunlar genelde gereksiz arşivler, üstünde durmaya bile gerek yok. Kaos. Kaos'ta birinci olma, 10 kere birinci olma, 100 kere birinci olma, 32 kere olmuşuz gördüğünüz gibi. İşte bunlar 20 kill, 30 kill, 10 kill demiş, 40 kill ve 50 kill. Bu 40 kill, pardon 40 kill çok güzel bir arşiv. Bu da int priestler için. 14 int veren bir arşiv. Bunu priestlerin mutlaka ne yapıp ne edip int priestlerin Kaos'a girip bunu yapmasını tavsiye ederiz. Raid dediğimiz arkadaşlar JR işte bir kere, 10 kere, 100 kere kazanma. 100 kere kazanmışım bakın ama 100 kere kazanmak, bakın şunu söylüyorum bir daha üstünde duralım. 100 kere kazanmak 100 defansı açmıyor. 150 kere kazanmanız açıyor arkadaşlar. Benim de 124 olmuş.
Ve hemen şunu da belirtmek istiyorum. Sayıyla kazanmanız işte fark etmiyor. Kesinlikle ve kesinlikle devayı keseceksiniz, kazanacaksınız veya devaya son vuruş KS yapıp kazanacaksınız. Bu o şekilde sayar. Yoksa işte deva kesilmedi ama biz sayıcı üstündük, neden saymadı derseniz bu sebep arkadaşlar. Bakın güzel puanları da var ve 100 defans buradan veriyor. Border Guard BDV bildiğimiz gibi bir kere kazanma, işte 10 kere, 100 kere, 100 kere 100 kere eğer ki BDV kazanırsanız arkadaşlar o da 90 defans veriyor. Bu da çok güzel bir şey. Düşük levellerde daha da fazla BDV geliyor. Yani yapılabilecek bir arşiv ve güzel de puanı var. Ben tavsiye ediyorum. Yine kolay açabileceğiniz bir 90 defans bu. CSV bir kere kazanma, 3 kere kazanma şeklinde 10 kere, 100 kere gibi. Bunun da neler verdiğini tam bilmiyorum ama bu da çok önemli bir şey değil yani. Bakın sonunda bu arşivi de açtık. Çok güzel oldu. Hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden burayı bitirdiğimize göre buradan başlayabiliriz. Bu şöyle bir şey. 100 mob kesme CZ'de başlayıp 5, 10, 10 işte 30.000 mob kesme kanat veriyor. Bunlar çok önemli bir arşivler değil arkadaşlar. İçlerinde yok. Bunlar da normal. Bütün herhangi bir hangi bölgede olursa olsun önemli olan 30.000 tane mob kesmeniz. Ama eskiden bunlarda 1 milyon yazıyordu. Bunları düzeltmişler. Şöyle gördüğünüz gibi açık. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu immortal ölümsüz demek. Bunu açmanız için hiçbir şekilde XP yatmadan Deva'da olur. Yani XP gitmeden de mob'a yatsanız sıfırlanıyor. Veya işte UTC'de yattınız. Bu yine aynı şekilde sıfırlanır bu rakam. Hiçbir şekilde XP ölmeden, yani moblara ölmeden 30.000 tane mob kesmeniz demek. Bu ise hangi bölgede olursa olsun fark etmez Felankor ve Dark Dragon kesmemiz. Dungeon dediğimiz bunlar Delos'ta bulunan basit yaratıklar. Önemli bir şeyi yok arşivi. Böyle bakın birçoğunu kesmişiz. Bu şu şekilde QM belki title için yapmak isteyen olabilir. 100 Servant of Isilon ve bir tane de normal Isilon kesiyorsunuz. O zaman açılıyor. Dark Dragon işte. Bu tabi Dark Dragon'u ve Red Krowaz'ı sadece Delos sahipleri içeri girip kesebiliyor. Aynı şekilde Red Blood, bakın Delos Basement CSV kazanıp o şekilde girip keseceksiniz.
Bunlar işte 1000 tarantula kesme, tamamen gereksiz arşivler. Puan için yapılabilir, title için açılsın diye yapılabilir. Bunlar Jurate, yani JR'de bulunan mobları kesmemiz, böyle bir şeyler açıyor ama bunlar da tamamen gereksiz. Buradan sonra UTC arkadaşlar. Bakın şöyle ve şurada Castle Destroyer'den başlıyor. İlk odayı ölmeden bitirirseniz bu açılır. İkinci odada bu açılır. Bu 7 dex veriyor asaslar için. Kesinlikle ölmemeniz lazım. Ölüp Life Crystal'a kalkarsanız falan olmuyor. Üçüncü oda ve dördüncü oda, yani son odada diyebiliriz, bu açılıyor. Bu da dördüncü odada açılıyor. Bu 5'te açılıyor. Şimdi arkadaşlar bu 7 STR veriyor. Bu da Warrior için güzel. 9 STR açamayan arkadaşlarımız hiç ölmeden son odaya doğru gittiği zaman bunu açarsa bu da güzel. 7 STR 1 NP fazla veriyor. Bu da Draki'yi 20 dakika içinde bitirmek falan. Şimdi bu file'e geleceğiz. File biraz uzun. Onu hemen bir geçelim. Şöyle challenge'a gelelim. Bu UTC'ye girdiğinizde şu saatin üstüne tıklıyorsunuz. Birinci ilk kestiğimiz mob son canındayken, böyle %5 canındayken falan bu açık tutup buna tıklarsanız ve 20 dakikalık bir süreciniz başlar. Son odaya gidip son mobu da bakın kestiğiniz zaman bu arşiv açılır. 50 arşiv puanı, bir title yok. Bu 20 dakikada Draki bitirme otomatik açılıyor. Bu da Draki'de birinci olmanız otomatik açılıyor. Bu da yine aynı şekilde 100 defans arşiv veriyor arkadaşlar. Gelelim file'de. Bunların nasıl yapıldığını çok merak eden arkadaşlar var. Hemen size anlatayım. Şu kum saati var ya arkadaşlar. Kum saatine tıklıyorsunuz ve o zaman süreniz başlıyor. Tıkladım ve 20 tane AP kestim. Tıkladım ve bir tane CZ'de adam kestim ama aslında bunlar otomatik olması çok iyi olurdu. Çünkü ben CZ'de şöyle şuna şu şekilde tıklıyorum. Bakın hemen gördünüz mü? Bir dakikam başladı ve Userkill diyor 3 tane adam kesmem lazım. Yani CZ'nin ortasında ben gelip şöyle uğraşıp buraya gelip buradan buna tıklayacağım falan. Yani gerçekten biraz zor. Çünkü adamla mı uğraşacağız, bununla mı uğraşacağız? Sadece bunlar arşiv puanı veriyor. Title yok böyle işte 1 dakikada 3 adam, 1 dakikada 5 adam, 1 dakikada 10 adam. Mageler için olabilir. Hani Nova'ları falan vururken çok rahat olur. 10 dakikada 20 adam, işte 10 dakikada 30 adam yapılabilir. Ve son segmente gelelim. Field ve şöyle hemen bakalım. Bunlar işte bir worm kesme, 100 worm kesme. Tamamen gereksiz arşivler arkadaşlar ama hepsinden uğraştık ve yaptık.
Şöyle bakın, birçoğu bende açık. Maradon'u komple bitirdim arkadaşlar. 100 Shadow Crux kesme diyor. Bakın o bile bitti. Buradan sonrası Lüfer. Şurada troller diyor. Gafor troll var. Onu kesiyoruz. Ondan sonra sadece şu ikisi kaldı Lüfer'de. Bu da limanın oradaki Manticore'a benzeyen şey. Bu da ona yakın yerde Foras. Onu keseceğiz. 100 tane. Bunlara geniye bırakacağım, yine yapılsın. Sonrasında Lüfer dediğim gibi başladık ve Lüfer'de bakın şöyle ki Lüfer'de komple bitirdim. Birazdan Esant'a geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Leven RP ve RP dedikten sonra Elond ve Ornet Lüferson bitti. Burada Esant'a geçiyoruz. Bunlar da Esland'da son iki tane bunlar kaldı. Renault ve Asort keseceğim. Sonra Esland'da bitecek arkadaşlar. Bakın böyle bunu da göstereyim. Burada önemli arşivler yok. O yüzden üstünde durmuyorum. Hemen geçiyorum hızlıca. Şu da biraz saçma olmuş. Bütün bosslardan bir tane kesiyoruz. Hadi Shaolo'dan 10 tane kesiyoruz. Tamam, kestik, kovaladık. Ama Talos'tan 100 kesmek, yani sürekli çıkmayan bir şey, şey yapan ve 10 arşiv puanı veriyor. Bir tutuluyor. Bu çok saçma olmuş. Bence bu da belki 1 veya 10 olacaktı. Yanlış yazıldığını düşünüyorum. Çünkü bütün bosslardan bir tane kessek bu arşivler açılıyor ve bakın inanın yani Samma bile 20 arşiv puanı veriyor. Çok kolay. Tek başımıza kesebildiğimiz bir şey. 100 tane Talos kesmek 10 arşiv puanı gerçekten sıkıntılı. Böyle dediğim gibi bakın devam edelim. Bunlar da Eslant. Burada Eslant bitiyor arkadaşlar. Şimdi işin önemli bir noktası daha. Bunlar Adriam'da şunları kesmek. Bu çar Adriam'da tamam, hani bunları kessin okey, ama bu Achievement sistemi geldiğinde bu çar 83 levelde arkadaşlar. Yani kesinlikle Adriam'a gidip de bunları yapmasının imkanı yoktu. O yüzden aslında bu çarda direkt bunların hepsinin otomatik açılmış olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Çünkü benim şu anda onları açma imkanım yok. Aynı şekilde base. Bunları da açma imkanımız yok arkadaşlar. Neden yok? Yine bu char dediğim gibi achievement sistemi geldiğinde 83 level olduğu için base'e de giremiyoruz. Ve hadi diyelim ki level düştük, şey yaptık, base'e girebildik. Adriam'a yine giremiyoruz. Ve şunu söyleyeyim. Şimdi yeni açılan 3 tane sunucu var. Altar, Vega, Sirius. Oralarda zaten base yok. Sadece Adrian ve CS var ve GM'lerin söylediği şey kesin kanaatı. Kesinlikle ve kesinlikle o sunucularda base açılmayacak ve bugünden sonra yeni sunucu da gelirse orada da base açılmayacak. Peki ben bu arşivleri nasıl yapacağım? Madem bunların bende otomatik açılmış olması gerekmiyor mu sizce?
Bunlar bir daha CZ arkadaşlar. CZ'deki şeyler. Böyle bakın, burada da birçoğu açık. Açmaya da uğraşacağız. Yani 100 Dark, pardon, Red Dragon yani Felankor kesme. Bu da 10 olmuş arkadaşlar. Böyle kovalıyoruz. Bunu da 100 yapacağım. Güzel bakın, 50 arşiv puanı var ve kanat veriyor ve title veriyor. Yani koşturulur. Ben dediğim gibi. Most Speed'i bir arkadaşım sormuş. Onun için özellikle göstereyim. Bakın Chaos Stone 100 kere boss ağacı kesiyorsun. 60 defans 10 atak veriyor. Bu da yine bence güzel bir arşiv. Boss ağacı kesmek de çok zor değil. 50 arşiv puanı ve title'ı var, yapılabilir. Bunlar dediğimiz gibi bir daha CZ'de arkadaşlar. Şöyle bu da güzel bir şey. Çok yüksek arşiv puanı veriyor. Boss ağacının içinden çıkan moblardan, yani bosslardan 100 tane kesmek. Bakın şurada şöyle bir başlıyor. 3, 6, 9 falan, yani 12, 15, 18 ve 50, yani dünya arşiv puanı ve title vermesi uğraşılabilir bir şey. Zaten boss ağacını kestiğinizde bossları da kesiyorsunuz. Hepsi otomatik açılır. Bu da Krowaz bir de arkadaşlar, bakın. Şöyle Krowaz'da bunlar da açılıyor arkadaşlar. Ve bitti. Arşivlerde bu kadardı. İnşallah gösterebilmişimdir. Önemli olan arşivler hakkında durdum ama merak ettiğiniz arşiv varsa sorun. Yardımcı olalım. Birlikte yanıtlayalım. Ve dilerseniz şöyle de yapayım son olarak. Bütün arşivlerin üstünde tek tek durayım. Neler verdiğini şöyle sizler bakın. Sizin için hangisi daha önemli? Kararınızı verin. Ben Iron Elegant kullanıyorum. Şöyle açık olan arşivlerimi de sizlerle paylaşayım. Expert 40 defansı kolay açılabilecek bir şey yine. 10.000 mob kesmeniz herhangi bir şekilde yeterli arkadaşlar Expert için. Bakın mod speed'i gördünüz arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenirsiniz. Görüşmek üzere.